Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve aylardır beklenen işte o X suit sonunda geldi. Bakar mısın bu ne ya? Girişi bayağı, oba, bayağı güzel. Muhteşem bir şey. Çok bir fark yok gelişmiş surette. Ölüm mesajına bak. Bu nedir arkadaş? Tüm X suite'lerde en iyi, en muhteşem giriş emojisi olan X suit bu. Net, kesinlikle net. Özel emoji de güzel bayağı. Yani girişi kadar iyi değil ama idare eder o da. Son görünüş bayağı muhteşem görünüyor. Lan bu ne? Adam gemiyle atlıyor lan bildiğin. Çağırma da bayağı iyi. Şimdi ödüllere bakalım bir. Neler var? 7 verdi de. Güzel. UMP. Ruh biçen bile. Patlama efekti muhteşem baya. Bir şey diyeyim mi? Bu X-Suite'le beraber kullanıldığında ölüm mesajı adeta muhteşem bir şey oluyor. İnceleme hareketine bu da bayağı iyi. Gelmiş geçmiş en iyi UMP olabilir. Ama buz UMP de var tabi. Rakip olur, bayağı rakip olur. Ekleri falan var UMP'nin. Bu da gemiyle atlıyor. Bir leveli de böyle. Arkadaşlar Firavun gelmiş. Firavun ha, çantası da gelmiş. Çantasını da almış gelmiş adam. Daha ne yapsın? Paraşüt de var. Bu kadar yani. Öbür kadın X-Suit de gelmiş. Bu o kadar güzel değil ya.
Ha bundan böyle biraz açmaya başlayalım. Ben de bu arada 29 tane bir sürü bayağı kupon var. Onlardan açacağım. Gel bakalım. Kötü başladık. Devam. Bu bir tık parladı sanki ama. Yok, yine karardı. 10-10 gidelim. Yine iki para attı. Bu bir tık belki yine iki para attı. Bu stav nedir arkadaş? Üst üste iki para atıyor. Yine bak. Bir sıkıntı var bunda. Geri yapak bir. Yanlış açıyordum var ya. Parladı sanki bu ama. Yine aynı, bu ne da? Olmuyor. X-Suite'ler normalde bug'ı vardı bir aralar. Parladı ha baya. Ne attı? Lan emoji ben ne yapayım? Bana çanta çanta. Çantayı atsana. Yine boş. Bundan da bir tane açayım. Gelmedi, bundan da boş. Bunda beklentimiz yok zaten. Aha, bomba geldi. Güzel güzel güzel, muhteşem. Devam devam devam. Lan bir boya. Yani boya da kasıyoruz da iyi de. Materyal atsa daha iyi olur. Boya çünkü bende bayağı var. Oo, bayağı parladı abi. Oo. Kanat geldi, kanat. Bunu atlarız ha. Güzel, bayağı güzel atlanır bununla. Koleksiyon seviyesi de arttı. Bir şey verince üst üste veriyor. Vermeyince üst üste de vermiyor. Oba. Çarpon attı. Ya orada çantayı vereceğim bize, bir de para üstü vereceğim. Başka bir şey istemiyoruz yani. Ha bir de X suite'e atarsan tadından yenmez.
Yok. İki para atıyor. Aha paraşüt attı lan. Ova çok iyi çok iyi. Hadi be dostum. Atacaksın o çantayı bize. Yine iki para. Bak az önce paraşüte tıkladım, paraşütü attı. Sıra çantada haydi. Atmalısın bunu. Aha. Lan ben asayı ne yapayım, al asa senin olsun. Yani bu da bir şey. <laughs> İki paradan iyidir. Yok bu iki para full öyle atacak. Bunun eskiden bug'ı vardı ya. Kaldırmışlar mı? Böyle açıyordum böyle 4-5 tane destansı atıyordu arda arda. Böyle olmaz. Aha parladı bu sefer. Lan bu ne lan? Ya emoji ben ne yapayım? Ne yapayım emoji? Çanta atsan emojiden iyidir. Bir boya. Yine karanlık oldu. Oo, buna çarpı 10 atsa var ya 140 oluyor. İki tane paraşütle çarpı 10 atsa direkt çantayı alıyorum ki zaten. Yine iki para ya. Devam. Pes etmek yok. Alacağım o en son o çantayı. İki kristal. Yani 20 para. Böyle bir çık gir yapalım da yine olmayacak gibi ama. UC de kalmadı. Ne yapacağız? Gelmeyecek bu. Yok be. Ama o çantayı var ya o kadar istiyorum ki.
Paraşütü attı. Kanatı attı. Emoji attı. İki tane attı bir de. Bombayı da attı. Sıra çantada. İkisi de atsam var ya tadından yenmez. Hadi be PUBG Mobile. Bir tane daha materyal. Güzel. Yine iki para. Hadi tükeniyoruz, bitiyor ha. Yok bu böyle olacak gibi değil ama. UC de bitti. Bu ödülü alayım materyale. Bomba çıktı. Emoji çıktı. Bir de paraşütle kanat çıktı. Ama hedef çanta ya. O kanat yerine çantayı versen daha mutlu olabilirdim. Sağlık olsun. Bu gelenlere bakalım bir. Bu nerede bu emoji? Konuşamadım ya. Bunun yerine koyalım. Paraşütü de alalım. Muhteşem bir paraşüt. Oyunun en iyi paraşütlerinden biri diyebiliriz. Tabii kanlı kuzgununki de var. Neyse ben bir UC yükleyeyim geliyorum. Let's go. Evet babacım UC'mizi yükledik. Tertemiz geldik. Halledecek. Devam, bu kuponlar olmasa var ya işimiz bayağı zordu. Yine 3-5 bir şeyler aldık sayesinde. 3 boya. Ya bunu atacağın var ya zor bir şey değil. Bir şey diyeyim mi? Şansı da bayağı yüksek. Kötü değil. Yani 6 virgül iyi bir rakam yani. Yani hasta kalmış kuponlar bayağı. Yine bomba. Hadi buna bir atmadı ya. Çarpı 10 ataydı muhteşem olurdu.
Yok, yine 2 para. Evet, böyle bir taktik deneyeyim. Bak izleyin. Tek atayım. Aa, kastı bayağı. Hoppa. 20 UC'lere devam. Bir boya yine attı. Oo, bu da bayağı kastı. Parlayacak gibi. Yok. Yine bunda da 2 tane yıldız kristal attı. Onu lan bunu atman yerine bunun şansı bayağı yüksekti ya. Yok, düşüktü. Bunun şansı düşüktü ya. Yine bir çarpı 10. Ha. Onu atmak yerine var ya X suite atabilirdi. Neredeyse bence aynı şans. Bak bu sefer bundan deneyeceğim. Aa, parladı. Yarım parladı, tam değil. Yine bir boya. Tekli tekli bir ona bir ona. Size bir şey söyleyeyim mi? Mesela bu Anaura X suite'ı atsa bize başta. Sonra o bir daha gelse 160 paraya dönüşüyor. O 160 paraya da çarpı 10 gelse 1600'e dönüşüyor. Çok karlı bir şey var ama zor. Zor, çok zor. Son açılım belki gelir. Her şey bitti. UC bitti. Şimdi eğer buradan erken çıkarsa burayı da 300 yaptığımız zaman 1000 para alabiliyoruz. O 1000 parayla ilk çantayı alırım. Ya da çanta erken çıkarsa direkt X suite alırım yukarıda. Yapacak bir şey kalmadı. Neyse, bu nihai de açayım, belki günün ilk nihai atar. O kadar şanssızlığın üstüne bir de bu nihai atma sonucuya. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Biraz şanssızlık yaşadık. Umarım siz açarken daha şanslı olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.